Evet, test dört, kazanım üç. Ülkemizin çeşitli yerlerinin kültürel özellikleriyle yaşadığı çevrenin kültürel özelliklerini karşılaştırarak bunlar arasındaki benzer ve farklı unsurları belirler. Soru bir. Ülkemiz el sanatları bakımından oldukça zengin bir kültürel birikime sahiptir. El sanatları insanlarımızın duygularını yansıttığı, kendi ihtiyaçlarını karşılamak için uğraştığı ve becerilerini sergilediği kültürel özelliğimizdir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kültürümüze ait el sanatları arasında gösterilemez demiş. Halk oyunları, diğer taraftan e, Çinicilik, diğer taraftan arkadaşlar ne var burada? Dokuma halı, burada ne var? Ebru sanatı var. Şimdi Ebru sanatı, diğer taraftan e, dokumacılık, çinicilik el sanatıdır ama halk oyunları e, bir el sanatı değildir. Halk oyunudur. Dolayısıyla C seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. İkinci soru, tarihi cami ve türbelerin duvarlarında, köşk ve sarayların iç ve dış cephelerinde bu sanat dalının inceliklerini görebiliriz. Bu sanat günümüzde de önemli korumaya başarmış. Bunun yanında günümüzde vazolara, tabaklara, fayanslara işlenen motifler ile yapılan eserler çeşitli mekanların süslenmesinde de kullanılır. Burada vurgulanan sanat dalı arkadaşlar, burada da belirtildiği gibi çini sanatı olduğu için C seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Evet, üçüncü sorumuz, bir toplumda nesilden nesile aktarılarak yaşatılan gelenek, görenek, inanış, düşünce ve sanat varlıklarının tümüne ne diyoruz arkadaşlar? Kültür adını veriyoruz. Dolayısıyla öğrencinin ifadesinde boş bırakılan yere A seçeneği getirilebilir. Dördüncü sorumuz, toplumları bir arada tutan milli ve manevi değerleri bulunmaktadır. Bir toplumun nesilden nesile aktarılan alışkanlıklarına, davranışlarına ve yaşam tarzlarına gelenek ve görenek adı verilir. Gelenek ve görenekler toplumda birlik ve beraberliğin, huzur ve barış ortamının oluşmasında, sürdürülebilmesinde de etkilidir arkadaşlar. Buna göre kültürümüzde yer alan unsurların hangilerinin gelenek ve göreneklere örnek olarak gösterilebilir? Asker uğurlama, yeni doğan bebeği görmeye gitme, nişan ve düğün merasimi yapma hepsi arkadaşlar gelenek ve göreneklerimiz arasında yer aldığı için D seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Evet, burada eşleştirmeler var. Tabloda verilen halk oyunlarıyla ve ait olduğu bölge eşleştirmelerden hangileri yanlıştır demiş sorumuzda. Horon Karadeniz doğru arkadaşlar. Seymen Ankara yöresi doğru. Karşılama oyunu Güneydoğu Anadolu bölgesi değil arkadaşlar. Zeybek Ege bölgesidir. Ee, karşılama oyunu daha çok e, İç, İç Anadolu, İç Anadolu bölgesinde ülkemizin çeşitli yerlerinde oynanır ama Zeybek Ege bölgesi olduğu için e, ve karşılama oyunu da Güneydoğu bölgesine ait olmadığı için Güneydoğu bölgesinde daha çok halay var arkadaşlar. A seçeneği sorumuzun doğru cevabı. Üç ve dörtteki eşleştirme yanlıştır.
Altıncı sorumuz dağlık araziye sahip olması ve iklim koşullarının uygun olmaması nedenleriyle Erzurum ve Kars çevresinde tarım yeterince gelişmemiştir. Bu yerlerde hayvancılık insanların temel geçim kaynağıdır. Bu nedenle Erzurum ve Kars çevresinde yaşayan insanların beslenme alışkanlıklarında kırmızı et önemli yer tutar. Erzurum'a özgü olan cağ kebabı oldukça meşhurdur. Cağ kebabı etin yatık bir şiş üzerinde odun ateşinde pişirilmesiyle hazırlanır. Verilen bilgilere göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Coğrafi özellikler kültür üzerinde etkilidir. Doğru mu? Doğru. Niye? Çünkü dağlık araziye sahip olduğu için büyükbaş hayvancılık gelişmiş. E, bu da cağ kebabı etle hazırlanan bir yemeğin yani kültürün şekillenmesine etkili. Cağ kebabı Erzurum kültürüne ait bir yemektir. Erzurum'a özgü olan cağ kebabı ifadesi var. Bu da Erzurum kültürüne ait olduğunu gösteriyor. Ekonomik faaliyetler insanların beslenme alışkanlıklarını şekillendirmektedir. Doğru. Çünkü burada hayvancılık yapıldığı için e, kırmızı et tüketiliyor. Zaten e, ne demiş? Erzurum ve Kars çevresinde yaşayan insanların beslenme alışkanlıklarında kırmızı et önemli yer tutar. Niye? Hayvancılıktan dolayı. Burada da C seçeneği doğrular. Cağ kebabı Erzurum dışında tüketilmemektedir. Hayır canım, tamamen yanlış. Çünkü ben yiyorum. Malatya'da olmama rağmen. <laughs> Dolayısıyla D seçeneği yanlıştır arkadaşlar. Yedinci soru Karadeniz yöresine ait olan ve genellikle kemençe müziği eşliğinde oynanan bir halk oyunudur. Hızlı hareketlerle oynanan bu oyun Karadeniz'in dalgalı denizi ve yaşam şartlarının zor doğasını yansıttığı bilinir. El ele tutuşarak bir sıra şeklinde ya da halka oluşturarak oynanabilir. Burada vurgulanan oyunumuz horondur arkadaşlar. Bunu bilmeyen yoktur. B seçeneği sorumuzun doğru cevabı. Sekizinci soru Türk mutfağı yemek çeşitliliği bakımından dünyanın en zengin mutfaklarından biri olarak kabul edilir. Örneğin ülkemizde zeytin Ege ve Akdeniz kıyılarında bolca yetiştirilir. Bu yerlerde sebze yemekleri genellikle zeytinyağı kullanılarak yapılır. Zeytinyağlı börülce, zeytinyağlı enginar, zeytinyağlı biber dolması, kabak çiçeği dolması, deniz börülcesi Ege ve Akdeniz kıyılarında sıkça yapılan yemeklerdir. Karadeniz'e göz attığımız zaman en çok avlanan balık türlerinden birinin hamsi olduğu görülmekte. Trabzon ve çevresinde hamsi ile oldukça lezzetli yemekler yapılmakta. Hamsili pilav, hamsi buğulama, hamsi tava bunlardan bazılarıdır. Buna göre ülkemizde yemek kültürü çeşitlilik gösteriyor. Evet, Karadeniz'de ayrı, Akdeniz'de ayrı yemekler var. Doğal koşulları kültür üzerinde etkilidir. Yemek bir kültürel değerdir, özelliktir. Baktığımız zaman e, Trabzon'un da çevresinde balıkçılık yapıldığı için hamsi ve hamsi yemekleri, Akdeniz Ege'de zeytin çok olduğu için zeytinyağlı yemekler olduğu için doğal koşullar kültür üzerinde etkilidir diyebiliriz. Zeytinyağlı börülcenin yalnızca Ege bölgesinde yapıldığı söz konusu değil. Burada da vurgulanmış. Muhtemelen de yapılıyordur. Onun için C seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır.